Hazreti Adem Aleyhisselam cennette dolaşırken bir gün uykusu geldi ve uyudu. Uyurken Allah Hazreti Adem Aleyhisselam'ın sol eye kemiklerinden birini alıp yerine et doldurdu. Sonra o kemikten havvayı yarattı. Hazreti Adem Aleyhisselam uyanınca baktı ki birisi yanında duruyor. Hazreti Adem Aleyhisselam sen kimsin? Ben bir kadınım. Kadın ne demek? senin eşin ben Havva'yım. Sen niçin yaratıldın? Ben sana örtü, sen bana örtü olasın diye. Allah, ey Adem, sen de eşinle beraber cennete yerleşin. Dilediğiniz yerden canınızın çektiği her çeşit nimetten yiyin, için. Fakat şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz, buyurdu. Şeytan bu durumdan çok rahatsız oldu ve onları